Merhaba arkadaşlar, Eğitim Küpü YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birler çarpım tablosunu öğreneceğiz ve öğrendiklerimizi karışık sorularla test edeceğiz. Bakalım kaç doğru yapabileceksiniz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. bir ile çarpmak çok kolay. Çünkü bir ile çarpılan her sayı kendisidir. Örneğin bir kere üç, üç, bir kere altı, altı. İşte birler çarpım tablosu. bir kere bir, bir. bir kere iki, iki. bir kere üç, üç. bir kere dört, dört. bir kere beş, beş. bir kere altı, altı. bir kere yedi, yedi. bir kere sekiz, sekiz. bir kere dokuz, dokuz. bir kere on, on. Evet arkadaşlar, şimdi hepsini son kez tekrar edelim. bir kere bir, bir, bir kere iki, iki, bir kere üç, üç, bir kere dört, dört, bir kere beş, beş, bir kere altı, altı, bir kere yedi, yedi, bir kere sekiz, sekiz, bir kere dokuz, dokuz, bir kere on, on. Harika! Birler çarpım tablosunu öğrendik. Şimdi öğrendiklerimizi test etme zamanı. Birazdan karışık sorularla eğlenirken öğreneceğiz. Kağıt ve kaleminizi hazırlayın. Çünkü ilk sorumuz geliyor. bir çarpı altı kaçtır? A beş, B altı, C yedi, D sekiz. Doğru cevap altı. bir çarpı iki kaçtır? A sıfır, B bir, C iki, D üç. Doğru cevap iki. bir çarpı yedi kaçtır? A altı, B yedi, C sekiz, D dokuz. Doğru cevap yedi. bir çarpı bir kaçtır? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap bir. bir çarpı sekiz kaçtır? A altı, B yedi, C sekiz, D dokuz.
Doğru cevap sekiz. bir çarpı üç kaçtır? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap üç. bir çarpı dokuz kaçtır? A altı, B yedi, C sekiz, D dokuz. Doğru cevap dokuz. bir çarpı beş kaçtır? A dört, B beş, C altı, D yedi. Doğru cevap beş. bir çarpı on kaçtır? A sekiz, B dokuz, C on, D on bir. Doğru cevap on. bir çarpı dört kaçtır? A bir, B iki, C üç, D dört. Doğru cevap dört. Harika bir iş çıkardınız. Bugün birler çarpım tablosunu öğrendik ve sorularla öğrendiklerimizi pekiştirdik. Matematik gerçekten eğlenceli, değil mi? Sıradaki bölümümüzde ikiler çarpım tablosunu öğreneceğiz. O yüzden kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca bugün kaç doğru cevap verdiğinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.